İhalelerde Sosyal Güvenlik Prim Borcu Sorgulamasına İlişkin Alınan Kurul Kararı.
İlanı veya duyurusu sekiz Eylül iki bin yirmi beş tarihi ve sonrasında yapılacak olan ihalelerde geçerli olmak üzere.
İstekliler tarafından teklif verme aşamasında, ihaleye katılım belgesindeki ilgili alana, teklif tarihinden geriye doğru üç iş günü içinde alınmış doğrulanabilir bir sosyal güvenlik prim borcu yoktur belgesinin yüklenmesine imkan sağlanmıştır. İstekliler, tekliflerini EKAP üzerinden gönderirken, teklif tarihinden geriye doğru üç iş günü içinde alınmış doğrulanabilir bir sosyal güvenlik prim borcu yoktur belgesini sisteme yükleyebilecektir.
İhale Komisyonu tarafından tekliflerin açılması aşamasında, Elektronik Kamu Alımları Platformu üzerinden Sosyal Güvenlik Kurumu entegrasyonu aracılığıyla yapılan sosyal güvenlik prim borcu sorgulaması neticesinde borcu çıkan isteklilerden, ihaleye katılım belgesinde borcu bulunmadığını gösterir teklif tarihinden geriye doğru üç iş günü içinde alınmış, doğrulanabilir bir sosyal güvenlik prim borcu yoktur belgesi yüklememiş veya bu belge dışında bir belge yüklemiş isteklilerin teklifleri, değerlendirme dışı bırakılacak ve geçici teminatları gelir kaydedilecektir.
İhale Komisyonu tarafından yapılan sorgulama neticesinde, borcu çıkan isteklilerden, ihaleye katılım belgesinde teklif tarihinden geriye doğru üç iş günü içinde alınmış doğrulanabilir bir sosyal güvenlik prim borcu yoktur belgesi yüklemiş isteklilere, EKAP üzerinden bildirim yapılarak iki iş gününden az olmamak üzere makul süre verilecek, bu süre içinde doğrulanabilir bir sosyal güvenlik prim borcu yoktur belgesini idareye sunan isteklilerin teklifleri geçerli kabul edilerek ihale işlemlerine devam edilecek, verilen sürede bu bilgi eksikliğini gidermeyen isteklilerin teklifleri değerlendirme dışı bırakılacak ve geçici teminatları gelir kaydedilecektir.
İlanı veya duyurusu bir Ağustos iki bin yirmi beş ve yedi Eylül iki bin yirmi beş tarihleri arasında yapılan ve sözleşmeye bağlanmamış ihaleler ile pazarlık usulüyle yapılan ve idarece isteklilerden son yazılı fiyat tekliflerini vermeleri istenmemiş olan ihalelerde, İhale Komisyonu tarafından sorgulama neticesinde borcu olduğu bilgisine ulaşılan isteklilere EKAP üzerinden bildirim yapılarak iki iş gününden az olmamak üzere makul süre verilecek. Bu süre içinde doğrulanabilir bir sosyal güvenlik prim borcu yoktur belgesini idareye sunan isteklilerin teklifleri geçerli kabul edilerek ihale işlemlerine devam edilecek, verilen sürede bu bilgi eksikliğini gidermeyen isteklilerin ise teklifleri değerlendirme dışı bırakılacak ve geçici teminatları gelir kaydedilecektir.
Detaylı anlatım İhale Okulu YouTube kanalımızda yayında.